17 yıldır network marketing sektöründeyim ve bu sektörde çok deneyimim var. Birçok kişiyle, olayla karşılaştım. Dolayısıyla bir tecrübem var ve bu böyle zamanı geldikçe, yeri geldikçe size bir takım deneyimlerimi ve yaşadıklarımı paylaşmak istiyorum. Hangi kişilerden uzak durmak lazım? Hangi networkçülerden uzak durmak lazım? Hiçbir şey yapmadan zenginlik vaadinden bahseden insanlardan kesinlikle uzak durun. Gelip üye olacaksın, hiçbir şey yapmayacaksın, yatacaksın, para kazanacaksın. Yok böyle bir dünya. Bugüne kadar ben hiç görmedim. Yatarak para kazanacak vaadinde bulunan insanların çok büyük mağduriyetlere sebep olduğunu gördüm. Dolayısıyla başta bu insanlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak durun. Öncelikle network işi emek işidir, çalışma işidir, yatarak para kazanma işi değil. Doğal olarak diğer işlerden bir takım avantajları var. Bir takım dezavantajları da var. Avantajları şu, herkes bu işe girebilir. 18 yaşını aşmış, birçok firmada da bu böyledir. Bizim firmada da bu böyle. 18 yaşını aşmış, gün almış ve şirketin açık olduğu ülkelerin herhangi birisinin vatandaşı kişi ise kişi bu işi yapabilir. Bu büyük bir fırsat, büyük bir kolaylık. İkincisi fırsat eşitliği. Hangi meslek grubundan olursan ol, hangi cinsiyetten olursan ol, hangi yaşta olursan ol, fark etmiyor, aynı noktada başlıyorsun. Bu da büyük bir fırsat ve çok güzel bir durumdur. Şimdi dezavantajı da var. Biraz da dezavantajlarından bahsedelim. Dezavantajı şu, patron yok. Şimdi patronun olmaması avantaj mı, dezavantaj mı? Bana göre hem avantaj hem dezavantaj. Avantajı şu, rahatsın, patron yok, patron sensin. Dezavantajı şu, seni yönlendirecek, yönetecek, patronluk yapacak, emir verecek kimse yok. Burada ancak patron senin hayallerin ve hedeflerindir. Bunu da ne kadar canlı ve gündemde tutarsan o kadar başarılı olursun. Dolayısıyla bazen insan hayallerinden ve hedeflerinden uzaklaşabilir ya da unutabilir. Bu da bu işteki en büyük risklerden bir tanesidir. Sonra bir bakıyorsunuz aslında çalışıyorsunuz ama çalışıyormuş gibi yapıyorsunuz ama aslında çalışmıyorsunuz. Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu da sonu başarısızlık olabilir. Yani patronun olması ve olmaması bu işteki en büyük avantaj ve dezavantajlardan bir tanesidir. Bir avantaj ya da dezavantaj, kendinizi geliştirmeniz gerekir. Eğitimlere katılmanız gerekir. Diğer işlerde kendinizi geliştirmek zorunda değilsiniz belki. Çünkü her şey otomat haldedir. Her şey şablon halindedir. Sabah gidiyorsunuz işe, akşam eve dönüyorsunuz. Network işinde bu böyle değil.
Bir liderlik söz konusu ve bu liderliği geliştirme gibi bir durum söz konusu. Yani lider sizsiniz ve kendinizi geliştirmeniz lazım. Bir dizi eğitime katılmanız gerekir ve bazı seyahatler yapmanız gerekir ve hiç olmadığı kadar kendi üzerinizde çalışmanız gerekir. Bu hem sizi yorabilir hem de keyifli bir yolculuk. Bir de bu açıdan bakabilirsiniz, diğer işlerden farkı. Şimdi bütün her şeyi şöyle bir toparlayacak olursak, network işi bağımsız bir iştir, özgür bir iştir, kişinin kendini gerçekleştirme işidir. Bunu ne kadar istiyorsanız kendinize sorun. Eğer cevabınız evetse doğru yoldasınız. Görüşmek üzere.